Demiştik istemeye pahalı bir çikolata Bir buket çiçek ile takım elbiseyi giyip Atladık bir taksiye Başladık gitmeye kızın evine Hoş geldiniz fasalları Nasılsın ayakları Sordular benim babama Ne iş bu delikanlı Erman ya da arabası Acep mutlu eder mi bu güzel kızı Babam dediğin evi var ne de bir arabası Çalışmıyor şu an zaten yoktu fazla parası Ama sevmişler adam madem verin artık şu kızı Seveni ayırmanın çoktu günahı Annesi yapsa değil mi? uyumaz ki Küçük bak bir aman ama Asla oyna eski Bir güncüymüştür bu Belli ki sertleri Biz size bu kıza Hiç vermeyiz ki <laughs> Babam dedi benim oğlum Sertleri falan değil Aslan gibi delikanlı Yüreği kalbin dedi Suç size değil sizlerden Kız isteyenler Bu iş paradan değil Yürekten gelir Şimdi ne mi yapmaktayım? Yollara bakmaktayım. Elimdeki sigarayla Kaplıra yolundayım, boğazım kurudukça ben bir anlı yorumlarım. Bana kız vermeyeni bana koyayım. Legen Teksas çocukları, matizlik kafaları başlarında kaldı.